Evet. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. İyiyim, sağ olun.
İyi misiniz?
Teşekkürler.
Kısa vaktiniz var mıydı? Ufak bir şeyler sorsak.
Sorun.
Tesbihler dikkatimizi çekiyor.
Tesbih değil canım.
Her şeyin telefonun şeyi anladım.
Telefon kabı.
Yani o Özcan Bey'in resmi var orada.
Kocam.
Nasılsınız? İyi misiniz?
İyiyim, teşekkürler. Çok sağ olun.
Ee, neler yapıyorsunuz? Vaktiniz nasıl geçiyor? Fazla vaktinizi almayacağız.
Neler? Çok bir şey yapmıyorum. Yeni taşındım. Taşınmayla ilgileniyorum. O kadar. Bir de doktor randevum var.
Sizin bir mark markanız vardı diye biliyoruz, değil mi?
Ona yetiş.
Devam ediyor mu?
Evet, evet. Devam ediyor tabii. Ama online.
Sizin, as sizin asıl mesleğiniz şey mo- moda mı?
Moda tasarım.
Moda tasarımı.
Evet, evet. Online devam ediyorum. Showroom vardı, onu kapattım. Ee, ama yeni projelerim var. Yaz, yaz için. Ona bakacağım.
Evet, çok ş-
Kızıl Goncaları izliyor musunuz?
Ay her bu, bu gece de var. Her hafta kesin mutlaka.
beraber mi izliyorsunuz? Nasıl oluyor yani?
Beraber izliyoruz. Vakit olursa, setten erken gelirse beraber izliyoruz. Dün de Anneler Günü'ydü. Konser vardı. Ama çok yoğun çalışıyor.
Evet.
Bayağı. Çok teşekkür.
Ee, nasıl dizide Özcan Bey'in oyunculuğunu nasıl buluyorsunuz efendim? Yani tartışılmaz zaten de çok iyi de.
Bayılıyorum.
Bir de sizin ağzınızdan duyalım.
Bayılıyorum. Usta zaten de.
Usta, evet. Sizi çok şık görüyoruz. Her zaman böyle misiniz yani böyle e,
Yok canım, her zaman böyle değilim. Daha salaş giyiniyorum da şu an randevum var.
anladım.
Doktora yetişmem lazım. Çok teşekkür ederim.
Son olarak bu hamilelik haberleri çıkıyor efendim.
Çok zarifsiniz.
Sürekli böyle yine geçen gün
Evet. En son sizle konuştum. Öyle bir şey yok.
öyle bir şey yok.
Teşekkürler. Çok sağ olun.
Oldu.
Çok tatlı.
Çok sağ olun.
Teşekkür ederiz.
Teşekkürler. Görüşmek üzere. İyi günler.
Hoşça kalın.
Sağ olun.
Ben bir de